Herkese merhaba ShiftDelete.Net izleyenleri. Kasım ayındayız ve internette alışveriş tam gaz devam ediyor. Peki Kasım ayındaki bu alışveriş yoğunluğu e-ticaret dünyasına nasıl yansıdı? Gebze'ye geldik. Hepsiburada operasyon merkezinde bir alışverişin anatomisini sizlere göstereceğiz. Siz sadece bilgisayarda alışverişi basıyorsunuz ve evinize gelen kargo paketini açıp ürününüzü kullanıyorsunuz. Peki arka planda neler oluyor? Siparişi verdikten sonra kargo arkamda görmüş olduğunuz araçları yüklenene kadar olan ki hikayeyi şimdi içeride sizlere anlatacağız. Hep merak ediyordum bu büyük operasyon merkezlerinin içi nasıl? Şimdi size cevabını vereceğim. Herkese merhaba ShiftDelete.Net izleyenleri. Şu anda Hepsiburada operasyon merkezindeyiz. Gebze'deyiz ve yanımda operasyon grup başkanı Mehmethan Bey var ve birazdan merak ettiğiniz her şeyi ona soracağım. Şimdi biraz yapıyı bize tanıtmasını isteyeceğim. Oldukça büyük bir yerdeyiz ve bu videoda zaten bol bol gezeceğiz arkadaşlar. Çok büyük bir alan ve biraz şu an içinde bulunduğumuz alandan bahsedebilir misiniz?
Evet. Öncelikle hoş geldiniz. Ayağınıza sağlık. Yoğun bir günde geldiniz ama iyi oldu. Biz de belki işe birazcık ara verdik sizler sayesinde. Mehmethan Yallagöz ben. Hepsiburada Operasyon Lojistik Başkanıyım. Şu anda Gebze, Hepsiburada Gebze Lojistik Merkezi'ndeyiz. Burası 100 bin metrekarelik bir tesis. Yaklaşık 9 milyona yakın ürünümüz var burada. Stoklanmış ürün. Bu kampanya döneminde böyle oldu. Normal dönemlerde stok miktarımız bu kadar yüksek değil. Burada yaklaşık Hepsiburada Lojistik'te 1800 kişi çalışıyor. Kampanya döneminde bu sayımız artıyor. İçinde bulunduğumuz tesis gibi Türkiye'de 6 tane daha tesisimiz var. Bunlar lojistik ürünleri stokladığımız ve depoladığımız yerler. Türkiye'nin ihtiyacına göre açtığımız, Türkiye'nin coğrafi yapısına göre müşterilere en yakın nasıl ulaşabiliriz, 24 saatte paketleri nasıl teslim edebiliriz mantığıyla çalışıp Türkiye'de açtığımız 2019'dan 2021 yılına kadar buna benzer depolarımız da var. Şu anda en büyük tesisdeyiz. En fazla ürünün olduğu, en fazla çalışanı merkez yapımız burası. Tesisimiz 100 bin metrekare. Şu anda üst kattayız. İsterseniz yürüyelim burada. Hem tesisi tanıtayım sizlere, hem ürünlerin nasıl yerleştiğini, siparişlerin nasıl geldiğini söyleyeyim. Ürünler mal kabul yapıldıktan sonra, tesise girdikten sonra, ürünlerin sahipliğini bizler aldıktan sonra elimizdeki algoritmaya göre ürünleri ilgili raflara yerleştiriyoruz. Bu içinde bulunduğumuz kat daha büyük ebatlı olan ürünlerin, bizim volümlü dediğimiz ve çok miktarda olan ürünleri yerleştirdiğimiz bölümler. Bunları biz kategorilerine göre ve ürünlerin cinsine göre tesisteki diğer yerlere yerleştiriyoruz. Altımızda 3 kat daha var. Bu 3 kattaki ürünlerin hepsini biz genel elimizdeki ürünleri uygun yerlere koyma mantığıyla yerleştiriyoruz.
Şimdi algoritma demişken araya girmek istiyorum.
Evet.
Şimdi bizim de sosyal medyada ya da bizi şimdi YouTube'dan izliyorlar. YouTube'un da bir algoritması var.
Evet.
Videoları ona göre öneriyor.
Evet.
Sizin bu algoritma bir yerden mi satın alındı, geliştirildi, siz mi geliştirdiniz?
Şöyle, çok tecrübeli ekiplerimiz var. Yıllardan beri bu işi yapan ekiplerimiz var. Bir de Hepsiburada'nın teknoloji gücü çok fazla. Biz dışarıdan hiçbir modül almıyoruz. Dışarıdan hiçbir geliştirme almıyoruz. Bütün bu modülleri ve geliştirmeleri biz kendi bünyemizde, kendi arkadaşlarımızla yapıyoruz.
Lojistik ekipleri çok tecrübeli ve işi biliyorlar. Teknoloji ekipleri çok kuvvetli ve ihtiyaca cevap verebiliyorlar. Bu iki ekibin karmasıyla çok güzel modeller çıkıyor. Burada kullandığımız algoritma da bize ait. Yani şöyle bir şey söyleyebilirim. Hangi ürün hangi ürüne çok fazla gidiyor? Hangi ürünün toplaması, hangi ürünün toplaması da daha rahat gidiyor? Mevsimsellik var, kampanya dönemleri var, ticari bölümlerin ürünlerle ilgili yaptığı kampanyalar var. Bütün bunların hepsinin çıktısı bize bir algoritma ihtiyacı doğuruyor. Yani biz ürünü satın aldığımız andan itibaren daha tesise gelmeden önce ürünü nereye koyacağımızı önceden belirliyor. Sistem bunu bize söylüyor. Bu ürünü buraya koy diye.
Yani bir ürünle beraber bir kullanıcı benzer ürünü satın alacaksa onu çok uzak yere koymuyorsunuz ki forklift daha vakit kaybetmesin.
Mümkün olduğu kadar kullanıcı alışkanlıklarını tahminlemeye çalışıyoruz.
Anladım.
Kullanıcılar ne yapıyor? İşte kadın müşterilerimiz sağ olsunlar, anne bebek kategorisine alınanlarla kadınların aldığı kozmetik ve tekstiller genelde aynı sepete giriyor. Ya bir kullanıcı girdiği zaman bunları alıyor. İşte bunlar hep denemeyle, bunlar hep tecrübeyle, bunlar hep analizlerle ve araştırmalarla ortaya çıkan şeyler. %100 oluyor mu? %100 olmuyor ama bunları mümkün olduğu kadar yakalayabilmek, bunları mümkün olduğu kadar tahminlemek lojistiğe hız katıyor. Ve ciddi anlamda hız katıyor ve verimlilik sağlıyor. Zaten lojistikteki verimlilik müşteri memnuniyeti.
Tabii.
Çünkü siparişi en hızlı nasıl götürebiliriz mantığıyla yaptığımız hareketler. Ürünleri buraya koyuyoruz ve şu anda ürünler satılabilir halde. Şu anda burada ya bir mağazaya girdiğinizde tezgahta gördüğünüz ürünler satılabilir ürünler. Ve lojistikte, ticarette de bunlar bizim satılabilir ürünlerimiz şu anda. O 10 milyon ürün, 10 milyon 500 bin adet ürün tüm Türkiye'de bu şekilde satılabilir halde bekliyor.
Şimdi Kasım ayındayız. Bu videoyu siz muhtemelen Kasım ayı içerisinde izleyebilirsiniz. Ama tabii yayın tarihini bilmiyorum ama biz Kasım tarihi içerisinde çektik. Efsane Kasım indirimleriyle beraber oldukça yoğun bir dönem var ve e-ticarette bu Kasım ayları hep yoğun.
Evet.
Ve özellikle pandemiden sonra böyle bir kargo yığılmaları, siparişlerin gecikmesi söz konusuydu ama Hepsiburada HepsiJET operasyonunu da büyüttü. Buradaki operasyon merkezinin de tüm Türkiye çapında algoritmalarla beraber, verimli çalışmasıyla beraber ben kendim bireysel de mesela bir ya da iki günde gelen üründen oldu. 2 güne ulaşmadı ama sistem bekletmemek adına 2 gün tahmininde bulundu ama bir günde ulaştı bana mesela.
Evet. Çok doğru bir şey söylüyorsunuz. Biz bu termin süreni yine tahminlemeyle veriyoruz. Amacımız müşteriye doğru zamanı vermek ve müşteri beklentisini orada sabitlemek. Şimdi nasıl planlıyoruz bunu? Biz o dönemdeki yoğunluğumuzu planlıyoruz. Gelecek olan satışları planlıyoruz. Bununla ilgili kendi kapasitemizi planlıyoruz ve bir tahminleme bir süre çıkartıyoruz. Biz buna tahmini kargoya verilir süresi ve tahmini müşterinin kargoyu teslim alma süresi diye kendi içimizdeki Kullandığımız metotlar var. Biz burada mümkün olduğu kadar müşteriye dolgu, ya bir günde teslim edeceğim deyip müşteriye 3-4 günde teslim etmek değil. Biz diyoruz biz bunu tahmin olarak kargoya bir günde veririz, 2 günde veririz. Ürün grubuna göre değişebiliyor bu. Veya ben bunu 4 günde veririm diyor. Bu bizim tahmini süremiz ama amacımız o süreyi verip ona uymak değil. Biz bunu erkene çekmeye çalışıyoruz. Bizim bir gün deyip bir günde kargoyu veririz deyip aynı gün verdiğimiz o kadar çok var ki sipariş. Veya 4 gün deyip öne çektiğimiz, tahminlememizi daha iyi kullanıp öne çektiğimiz siparişler de var. Amacımız müşteriye vermiş olduğumuz taahhütün gerisine düşmemek. İlerisine çekebiliyoruz. Ama gerisine düşmek bizim performansımız. Bizim en büyük hedefimiz de o.
Peki normalde de böyle mi? Kasım'a yönelik ek bir plan değişikliği oluyor mu?
Normalde de böyle. Normalde de böyle. Normalde yalnız şu var. Biz sattığımız ürünlerin hepsine aynı gün kargoda taahhütü veriyoruz. Bütün sattıkları. Ama Kasım ayında tahminlemeler ve talepler ve istihdam buna çok paralel gitmiyor. Yani biz Kasım ayı genelinde normal bir ayda yaptığımız satışın 3 katını 4 katını yapıyoruz. Hele hele bazı günler 11-11, 24'te hazırlanıyor şu anda. 11-11'de biz çok yüksek bir satış aldık. Tahminlememizin de üstünde bir satış aldık. 2 milyar TL'lik bir ciro. Hatta bundan müşterilerimizin kazancı da 700 milyon TL'lik müşterilere bir avantaj sunduk yaptığımız indirimlerde. Bu çok yüksek bir adetti. Böyle dönemlerde tahminlerimiz şaşabiliyor. O yüzden kendimizi ve müşteri güvence altına alıyoruz. Ama normalde Kasım ayının dışındaki 11 ayda biz aynı gün kargoda diyoruz. Ve o da bizim hem şirket olarak hem bölüm olarak da bizim hedeflerimiz arasında yer alıyor. Kargoya teslim etme süreci. Bu teslim etme süreci. Bir de kargo da bizde. Başkanlığımızda kendi kargo firmamız da var. O kargo firması HepsiJET'te teslim aldıktan sonra onun da ayrı bir hedefi çalışıyor. O da aynı günde müşteriye teslim etmek zorunda. Yani yukarıdan başladığımız zaman siparişin gelmesi ve müşteriye teslim edilmesi süreci komple lojistikte bizim KPI'lerimiz, bizim performanslarımız arasında yer alıyor. Siparişin nasıl geldiğini söyledim isterseniz, sorunuz oydu. Ürünler burada az önce de söyledim, hazır bekliyor. Bir sipariş, siz girdiniz Hepsiburada'ya, bir ürün aldınız ve en son evet ben bunu aldım dediğiniz andan itibaren başlayan bir süreç var. Muhasebesel işlemler, onun kontrolleri, doğruluğu falan çok böyle birkaç saniyede. Hani böyle siz aldıktan sonra hafif bir bekleme süreniz var ya, orada bizim 80x80 dediğimiz kurallar işliyor. Kredi kartının kontrolleri, kredi kartının limitleri, fraud işlemleri gibi gibi çok hızlı. Bunlar da bankalarla şirketin entegrasyonu sonunda olan kontroller. Bunlar bittikten sonra sipariş bize düştü. Sipariş bize düştüğü zaman önce bir havuza düşüyor. Retailer. Bu havuzun anlamı şudur. Bütün siparişler burada bekleniyor ve uygun depodan, uygun tesisten nereden çıkacağını sistem bize yönlendiriyor. Geldi buraya düştü. Ve bunlar saniyelik işlemlerden bahsediyorum. Ürün geldikten sonra bu raflarda ilgili yere siparişler yapışıyor. Ve bunların bir adet olanları var, birden fazla olanları var. Bunların hepsi bir algoritma en uygun yere, bu ürünlerden farklı yerlerde de olabilir. Yani toplaması en uygun olan yerlere yapıştı. Bu buraya yapıştıktan sonra ürünler biz diyoruz ki bize siparişler düşmeye başladı.
Şimdi bizim toplamacı arkadaşlarımız var. Bunlar vasıtasıyla sistemden otomatik olarak bu arkadaşların hangi ruttan, hangi üründen kaç tane alacakları sistemlere düşüyor. El terminal. Hiçbir müdahale yok. Direkt el terminal. Herhangi bir toplayıcı arkadaşım el terminalini aldığı zaman, kendi iş emri oluşturduğu zaman o siparişlerin hepsi onun toplama listesine düşüyor. Ve bu sokaklardan, bu adresten, burada arkadaşlar yapıyor herhalde. Bakalım. Buraya düştüğü zaman burada ürünleri geliyor, ilgili lokasyonlar neredeyse ilgili ürünü alıyor, okutuyor ve kendi topladığı arabasına koyuyor. Bu işlem bittikten sonra biz buna bizim literatürde toplama bitti diyoruz. Şimdi neye geliyor? Faturalandırmaya geliyor. İstersen faturalarına gidelim.
Tabii. Ne güzel olur.
Burası toplama alanımız. Buraya baletlerle girdiğimiz için sınır olarak buraya kadar gelebiliyoruz.
Doğru.
Ondan sonra da aynen öyle.
İş güvenliği önemli.
Öyle yukarıdaki ürünlerimiz var. İşte bu arkadaşlar da bu şeylerle tabii.
Mesela forklift.
Ya bu sipariş 4. kat, 3. katta stoklanan bir ürüne denk gelmiş olabilir. Buradaki arkadaşımız çıkıyor oradan, ilgili ürünü buluyor, alıyor, okutuyor ve toplama şeyinin içine koyuyor.
Ya bir kişi çok hızlı bir şekilde halledebiliyor hakikaten.
Tabii eski bir personelimiz, bizim ilk bu ehliyeti aldırdığımız personellerden. Az önce şeyi sormuştunuz, onu söylemeyi unuttum, çalışan yapısını. Çalışanlarımızın %40 kadın, %60'ı erkek. 24'te kendimize koyduğumuz hedefte biz bunu 50'ye 50 yapmak istiyoruz. Kadın çalışan oranımızı tesiste çok daha yükseltmek istiyoruz. Kadın çalışanların depodaki verimliliği ve devamlılığı çok daha iyi ve çok ciddi bir istihdam yaratıyor.
Ve evde biz erkekler bir şey bulamıyorken kadınlar bulabiliyor.
<laughs> Aynen öyle.
Onun gibi muhtemelen.
Örneğin bu arkadaşımız da Ayla. Ayla kolay gelsin. Çok yakından tanıyorum. Bizim bu işi aldığımız, bu aleti kullanıp ehliyet aldırdığımız ilk kadın çalışanlarımızdan.
Süper.
Hatta bayağı bir endişe duyuyor. Ya ben nasıl kullanacağım? Yok dedim, kullanacaksın gel. Önce dedim sana bunun ehliyeti aldıracağım.
Hem kullanıyor hem ürünleri kendi alıyor.
Tabii. Hem dedim bunun ehliyetini hem dedim araba ehliyeti aldıracağım.
Hasancı.
Şimdi araba ehliyetine gidiyor <laughs> kendisi.
Bu arada beklediğimden çok daha hızlı sürdü. Mesela biz şu an konuşurken 3 ürün falan topladı. Yani bayağı hızlı.
Evet. Buralar daha zor yerler. Burası da bizim faturalandırma alanlarımız. Burası da bizim fatura istasyonlarımız. Ürünler buraya toplanan ürünler buraya toplama arabalarıyla gelip ilgili bölümlere teslim ediliyor.
Buradan sonra bu otomatik olarak kargo birimine mi gidiyor?
Şu banttan geçtikten sonra bunlar kargo bölümüne akıyor. Aynı zamanda tesisi de söylediğim gibi 4 katlı bir tesisiz. Her kattaki bu fatura istasyonlarında bu spiraller vasıtasıyla bu sıfırdan buranın da 4. kattayız, 4'e kadar gelen ürünler burada birleştikten sonra bu otoban kanallarla gidiyor kargo bölümlerine ve kargonun kendi bir otomasyon sistemimizde, HepsiJET'te var. İkisi birbirine entegre oluyor. Büyük ürünler direkt hatlarla buraya, küçük ürünler, orada iki tane sorterımız var. Küçük olan Mi dediğimiz sorterla 5 desteğe kadar ürünlerde çuvallarla ilgili şubeye kadar gidiyor.
Son dönemlerde yapılan en son iyileştirmeler, yenilikler neler?
Şöyle, bizim en büyük hedefimiz az önce de söylediğim gibi müşteriye kısa taahhüt vermek.
Ve e-ticaret kullanıcısı heyecanlı müşteri diye tanımlıyorum. Ürünleri çok kısa süre teslim etmeniz lazım. Bizim en büyük amacımız ne? Buradaki başarımız da gerçekten Hepsiburada lojistik olarak çok iyi. Şunu çok iyi kullandık. Vakti zamanında bulduğumuz bu metot ve geliştirdiğimiz çok iyi. Türkiye'de 6 tane bu çaplı depoyu kullanmamız ve müşterinin de coğrafi özelliği var, ürünün de coğrafi özelliği var. Bu ürünle müşteriyi çok iyi eşleştirmek lazım. Yani doğru ürünü doğru depoya koymak çok önemli. Bu sefer siz örneğin Erzurum'daki bir müşterinin Erzurum'dan yaptığı alışveriş 24 saatte kapısını yapmak çok önemli. Çok ciddi bir memnuniyet yaratıyor orada.
Bunu da İstanbul'dan yollamak ya yığılma oluşturur ya süreyi uzatır.
Zaten bu kampanya dönemlerinde bütün firmalar Kasım ayında ciddi bir harekete başlıyor ve bu operasyonun çok büyük bir kısmı da İstanbul'da zaten. Ya bu depoların, bu büyük firmaların, büyük markaların hepsinin ana depoları İstanbul'da ve çok büyük oranda bir satış oluyor. Şimdi batıdan doğuya çok ciddi, eskiden biz de bunu 4 yıl önce, 5 yıl önce ilk bu yoğun kampanya döneminde başladığımızda biz yeri geldiği zaman araç bulamadık. Doğuya gidecek, Anadolu'nun diğer tarafına gidecek. Ama biz son 2 senedir bunun sıkıntısını yaşamıyoruz. Çünkü o bölge insanların ürünlerini mümkün olduğu kadar oradan, bu bölge insanların ürünlerini mümkün olduğu kadar burada. Ama dediğim gibi milyonlarca ürün ve çok büyük bir ülkeden bahsediyoruz. Çok iyi match yapma şansımız yok ama biz bunu minimize indiriyoruz. Bu tüketici nazarında bize şunu sağlıyor. Ürün çok erken geliyor, hasarsız geliyor. Çünkü ürünü siz kısa mesafelerde seyahat ettirdiğiniz için hasar riskini de azaltıyorsunuz. Verimli bir operasyon oluyor, müşteri memnuniyeti. Müşteri memnuniyeti demek lojistiğin mutluluğu demek zaten. Bizler de bundan doğal olarak mutluluk sağlıyoruz. HepsiJET kısmımız var. HepsiJET şu anda 81 ilde 101 bin merchant'a hizmet veriyor.
Oranı arttı galiba. Ben çünkü burada da çok uzun yıllardır düzenli alışveriş yapıyorum. Eskiden başka kargo markalarını satıcılarda daha çok görürdüm. Şimdi HepsiJET'i daha çok görmeye başladım.
HepsiJET, Hepsiburada'nın ürettiği merchant ve retail depo çıkışlarımızın %80'ini taşıyor şu anda. %20'sini de diğer platformlara hizmet veriyor.
Bayağı büyük bir rakam.
Türkiye'nin en büyük kargo firmalarından biri oldu 2-3 yılda bu şekilde.
Ya bana tuhafça bakmazsanız ben alışverişlerimde kargo teslimatlarındaki aktarmalara bakıyorum.
Estağfurullah.
Mesela HepsiJET'te aktarma çok az.
Evet.
Normal kargo diğer kargolarda çok aktarma. O ürünü de bozabiliyor. Ya bozmasa da bekletiyor.
Yok, çok doğru bir tespit bu arada. Çok doğru bir tespitte bulunuyorsunuz. Ürünü ne kadar fazla elleşler ve ne kadar uzun yola seyahat ettirirseniz onunla ilgili hasar riskiniz o kadar artar. Biz HepsiJET'e yeni nesil kargo diyoruz. Biz mümkün olduğu kadar minimum elleştirmeyle götürüyoruz paketlerimizi. Diğer kargo firmalarımız gibi, daha doğrusu yerel kargolarımız gibi değil, biz çok fazla transfer merkezi falan kullanmıyoruz. Biz direkt hatlarla götürmeye çalışıyoruz ve ürünleri topladığımız zaman da biz taşımacı dediğimiz arkadaşlarla teslim etmeye çalışıyoruz. Acenta mantığı veya şube mantığı bizlerde çok az. Bunu şunu gördük ama bu çok daha hızlı bir sistem. Ya biz bugün 24 saatte taahhüt verdiğimiz paketleri siparişlerin %98 oranında kısmını ben taahhüt ettiğim sürede teslim edebiliyorum. Bu çok büyük bir başarı, çok büyük bir şey ve bu çok ilgi gördü tüketicilerden. Bu da bizi mutlu ediyor. Hatta biz son 2 yılda taşımacı dediğimiz bu dağıtım yapan arkadaşlarımızın sayısı Kampanya öncesinde 2600-2700 kişiydik. Şu anda Kasım ayında yine bu yaptığımız çalışmalar, öngörülerimizde şu an 3500 Kasım ayında. Yani 3500 tane taşımacı arkadaşla çalışıyoruz. Türkiye genelinde 81 ilde. Bunlar çok yüksek adetler. Bunların günlük 200-250 paket teslim ettiğini düşündüğünüz zaman da karşısına çok büyük bir şey çıkıyor.
Tabii. Bayağı bir
Buradaki hedef de yine aynı şey. Müşteriye doğru tarihi verin. Verdiğiniz tarihe uyun. Uyamadığınız zaman da müşteriye bilgi verin. Kuralımız bunlar.
doğru, önemli. Burada dikkatimi çeken şey hıza o kadar önem verilmiş ki şimdi HepsiJET diyorduk. Buradan sonra kargolamaya gidiyor herhalde.
Evet. İsterseniz oraya geçelim.
Gidelim. Direkt yani kamyonlara yüklenen yer, yani direkt buradan gidip kamyona gidiyor arkadaşlar.
Jet kısmına geçelim.
Hani orada bile neredeyse el değmeyecek şekilde ayarlanmış. Hiçbir hız kaybı olmasın diye. Şimdi son kargo alanına gidiyoruz. O demin faturalanan şeyler bu bantlardan gidiyor.
Buradan gidiyor. Şöyle bir şey var burada. Bantlardan giden ürünler eğer karşısında bir ana hat dediğimiz bir Ankara, bir İzmir, bir Erzurum arabası varsa hiç elleşlemeye uğramadan buradaki şutlardan direkt arabanın içine giriyor. Yani paketledik Ankara'dan bir müşteri veya İstanbul'u.
İçeride de vakit kaybetmiyor.
Tabii kaybetmiyorum. Burada ürünümü topladım. Karşı tarafta paketledim. İstanbul'da 4 tane transfer merkezi de buradan araçlar çıkıyor. Onlardan biri ise veya direkt kamyon çıkacak dediğimiz bir hattaysa paketimiz bu şutlarda 17 tane var. 17 şuttan bir tane, bunun hepsi de şeye ait. Birer tane kamyon var. Şehirler arası araç var veya şehir içi. 13'te giriyor ve yerini alıyor. Dolduğu zaman da karşı merkeze gidiyor.
Süpermiş. Ya da belli mi?
İsterseniz şöyle yapalım. Bunlar dediğim gibi hatlar buradan oraya girmeyen, o tarafa girmeyen, bizim dışarıdan gelen veya da banta sokamadığımız olan ürünler de kargo kısmına geçiyor. Orada da bir sortur var. Oraya bakalım. Oradan da kargo işleyişine geçelim.
Tamam, süper. Şimdi kargolama alanının içine geldik artık.
Evet. Şu anda kargodayız.
Size gelen ürünler buradan geliyor.
Evet. Şu anda dediğim gibi HepsiJET'in otomasyon sisteminin olduğu bölgeye geldik. HepsiJET'in Türkiye'de 17 tane transfer merkezi var. Ana merkezlerde ve 200'e yakın şubesi var. 181 ilde hizmet veriyor. Burası en büyük olan bölge ve Hepsiburada ile entegre olduğu en büyük tesis. Otomasyon sistemi saatlik 16.000 17.000 kapasiteyle çalışıyor.
Şurası.
Tabii burası iki türlü operasyon. Bir küçük ürünlerin gittiği bölge var, bir de büyük ürünlerin gittiği bölge var. Buradan geçen besleme ünitesi çıkaracağım birazdan oraya. Ben çok zevkli. Ben de orada çalışıyorum buraya geldiğim zaman. Oradan besleme ünitesi yaptığımız bölgeden buradan çuvallara göre. Gelin göstereyim burada isterseniz. İşte Bursa'nın Hamitler Şubesi'ne olan siparişler burada alıyor. Bu şubeyle ilgili olanların hepsi buraya düşüyor.
Mesela bu
İşte burası Nilüfer Şubesi'ne gidiyor, Bursa'ya gidiyor.
mesela Balıkesir, Edremit, Bilecik, Yalova çuvalı.
Tabii o buraya geliyor, orada bu. Bunlar potansiyele göre ayrılmış hatlar. Orada bunlar açılıyor, ilgili yerlere sevk ediliyor. İşte Bursa'nın Osman Gazi'sine gidiyor. Osman Gazi'den alışveriş yapan insanların paketleri burada toplandıktan sonra veya dışarıdan geldikten sonra burada inceleniyor ve çuvallara geliyor. Çuvallar durduğu zaman alarm veriyor buradan sinyalde. Yeni barkodu çuvallıyor ve buna bir daha hiç dokunmuyoruz. Bu çuvalı direkt biz ilgili noktaya kadar götürüyoruz vardiyada.
Peki komple dolmasını mı bekle?
Yok, burada sensörlerde belli bir orana geldiği zaman bir personelin kaldırıp indirme sınırlarımız var bizde. O orana geldiği zaman stopluyor bunu. Biz bunu kapatıp barkodluyoruz, ağzını mühürlüyoruz ve bu yolda başka hiçbir sayıma uğramıyor. Çünkü ağzı tabii barkodlanıyor, mühürleniyor ve başka hiçbir elde bir daha dokunulmuyor.
Bayağı dijitalleşmişsiniz.
Buna nereye kadar? Osman Gazi şubesine gidene kadar, Yıldırım şubesine gidene kadar, şubeye kadar bunu bu şekilde götürüyoruz ve teslim ediyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi değerli alana geldik. İkinci kata indik. Arkamızda değerli alan var. Hakikaten bir farkı var. Kapının önünde insanlar bekliyor. Ayrı bir böyle bir ayrıştırılmış hakikaten. <laughs>
Ya maalesef ayrıştırılmış bir bölge. Değerli alan ve önemli bir bölge. Az önce de bahsettim. Mali değeri diğerlerinden daha fazla olan bir...
Burada çalışıyor olsanız da herkes giremiyor değil mi?
Hayır, giremiyor. Orada çalışan grubumuz ayrı bir grup. Daha tecrübeli. Çünkü orada işi bir tık daha zor. Çünkü elektronik ürünler olduğu için onların paketlenmesi, onlara sisteme kaydettiğimiz e-mail numaraları, seri numaraları gibi farklılıklar var diğer işlerde. Belli bir yılı tamamlamış arkadaşlardan tercih ediyoruz. Tesis genelinde bu katta veya yönetimde olmayan arkadaşların da çok rahat gireceği bir bölge değil. Orası çok sık sayım olur orada. Oranın ürünleri ayrı paketlerle, ayrı boxlarla gelir oraya.
Ya daha farklı prosedürü var genel olarak.
Prosedür tamamen daha farklıdır, daha zordur ama bizim elektronik ürünlerde, telefon, bilgisayar, tablet gibi olan kısımlardaki teslimat oranımız ve müşteri memnuniyeti zaten çok fazla. Yani Türkiye'de en büyük fark yarattığımız konulardan bir tanesi bu ürün grubu ile ilgili verdiğimiz hizmet. Onun da en büyük başlangıç noktasındayız zaten şu anda. Biz de bu ürün grubuna ayrı ve müşterisine ayrı bir önem veriyoruz. İsterseniz gelin, burada bir arama olacak. Bizler de aramaya tabiiz. Şöyle yapalım.
Giriş noktasına geldik.
Giriş noktası kemer var herhalde, ondandır. Bize bu alanla ilgili bir bilgi vereceğiz arkadaşlara. Telefonlarımızın, tabletlerimizin, değerli ürünlerimizin olduğu bölge. Buraya olan siparişler de az önce yukarıda anlattığım gibi buraya ayrı düşüyor. Bu grupta yer alan ürünün siparişi tamamlandığı zaman hemen buraya düşüyor. Sistemsel olarak bir fark yok. Yani sistemde bir öncelik verdiğimiz falan değil. Buraya düşüyor. Buraya düştükten sonra bu arkadaşlar yine sistemden el terminalleriyle raflardan gidip ilgili ürünleri topluyorlar. Topladıktan sonra bunların farkındaysanız alanı çok butik tutuyoruz. Çok daha sınırlı tutuyoruz burada. Böyle ürünler burada toplanmış olan ürünler hemen bu taraflara geliyor. Buradaki faturacı arkadaşlara geliyor. Birazdan bakarız. Burada hızlı bir paketleme yapıldıktan sonra tesisin genelini saran bu sorter'ımızla verildikten sonra tekrar diğer taraftan yapıyor.
Bu arada gözüme takıldı. Şurada paketleme yapılıyor şu an.
Bakalım, buyurun.
Bayağı kayıp olmasın diye ya da patlak malzemeden bayağı kullanılmış.
Tabii. Tabii.
Burada ürünler var mesela.
Şu anda gördüğünüz gibi telefon. Kolay gelsin. Nasılsınız?
İşte ürünler toplanmış, telefonlar burada. Bu müşterimiz heyecanla bekliyor bunu.
iPhone 15. Evet.
Burada bir faturamızı okutuyoruz ekranda. Zaten görseller geliyor farkındaysanız. Bunların e-mail numaranı okutuyor. Yani o telefona ait e-mail numarası. Onun kimliği diyebilirim size.
Tabii.
Paketleniyor ve bunun ayrı bir bantımız vardır.
Daha doğa dostu bir bant.
Hem doğa dostu bir bant hem kontrolü daha o Denizli'ye gidiyor. Acıpayam'dan bir müşterimiz almış ve buradaki kontrol bantımızdır bu. Ya bunu hiçbir şekilde siz açıp içinde herhangi bir şey yapamazsınız yoldaki şeylerde.
Yani kurye de açıp bakmamıştır.
Aynen öyle, bakamaz ve bu müşteri de çok fazla güven sağlıyor. Çünkü tek kullanımlıktır bu. Açıldığı zaman hiçbir şekilde kapanma şansı yok ve kendini belli eder orada.
Ben bir de bunları şeyle seviyorum. Elle açması daha kolay. Normal bantı sökmek çok zor oluyordu eskiden.
Tabii olabilir, olabilir ama biz güvenlik amacıyla bu bölgede kullandığımız şey bu kontrollü bantlarımız. Bu andan itibaren bu diğer gönderilerden hiçbir farkı yok. Bunu da biz normal şeye koyuyoruz. Arabalara sevk ediyoruz.
Yine şuradan bantla gidiyor.
Buradan tabii buyurun siz gönderin.
Bu hazır mı?
Acıpayam, hazır o.
Gönderebiliyor muyum?
Koyabilirsiniz.
Evet.
Acıpayam'a selamlar deyip gönderebilirsiniz.
O zaman
<laughs> Denizli Acıpayam'a gidiyor.
Denizli Acıpayam'a hakikaten güle güle kullan iPhone 15'in hayırlı olsun.
Bitti.
Güle güle.
<laughs> Denizli olmasına rağmen bu saatte çıkardık.
<laughs> Su dökülmüş bak.
Muhtemelen yarın da müşterimizin elinde olacak.
Süpermiş. Ben her yeri çok sevdim ama burası daha bir <laughs> şey.
Siz burayı, evet buraya sevdiniz. Siz bence burada çalışmaya da gelebilirsiniz.
<laughs> Var geliriz yani, sıkıntı yok.
Bekleriz sizi. <laughs>
Değerli bilgiler için teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun.
Her zaman bekleriz.
Yani ben çok merak ediyordum. Bu tarz operasyon ve lojistik merkezlerini oldum olası severim. Bir merak ederim. Siz bu videoyu izliyorsunuz ama biz sadece 4. katı ve 2. kattaki değerli alanı size gösterdik. Hani daha bunun bir sürü olayı var. Bir de videomuz bitmedi. Şimdi İK ve müşteri deneyim süreçleri, müşteri memnuniyet süreçlerini Esra Hanım'la konuşacağız. Bir de tekrardan 4. kata çıkalım. Evet arkadaşlar, şimdi yukarı çıktık. Hatta bayağı bir yukarı çıktık. Az önce gezdiğimiz yerlerin de yukarısına çıktık. O gördüğünüz büyük rafların hizasındayız. Şimdi buraya niye çıktık? Esra Hanım'a merak edilenleri soracağız. Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba.
Şimdi Kasım ayında siparişler çok artıyor. Biz Metehan Bey'le de görüştük. Çok yoğun bir dönem geçiyor. Bunun iş gücü temini nasıl oluyor? Yani Kasım ayındaki iş gücüne göre ayarlasanız belki de 10 ay o kadar bir iş gücü aktif olarak çalışmayacak. Ama diğer türlü ayarlasanız da Kasım'a yetişmeyecek. Onu nasıl ayarlıyorsunuz?
Evet, efsane Kasım'ı yaratan Hepsiburada yıllar içinde bu konuda hazırlıklarını da Kasım'ın çok daha öncesinden başlayarak süreci oturtmuş durumda. Belirttiğiniz gibi Kasım ayında biz o iş ortaklarımızla, satıcılarımızla ve kendimiz Hepsiburada olarak bütün yıldan çok daha fazla sayıda satış yapıyoruz. Bunu da çok iyi planlamak ve düzenlemek gerekiyor. Geçici olarak yarattığımız iş gücünü dengeli bir şekilde ve verimli bir şekilde oluşturmak gerekiyor. Ama bu çok önemli bir istihdam potansiyeli demek. Ülkemizde çok genç bir nüfus var. Birlikte çalıştığımız çok güzel çalışma arkadaşlarımız var ve bu dönemde de biz öğrenci projeleriyle, geçici İş gücünü artırma projeleriyle sadece bugün burada Hepsiburada'nın Gebze'deki operasyon merkezinde 1500 kişiye varan bir iş gücüne ulaşıyoruz özellikle Kasım ayında. Bunu önceki aylardan geliştirmeye başlıyoruz. Öğrencilerle birlikte çalışıyoruz örneğin. 300'den 800'e kadar değişen günlük öğrenci arkadaşımız bizlerle e-ticaretin tam kalbinde burada işi öğreniyorlar. Birlikte el ele kol kola çalışıyoruz. Bizler de onlara eşlik ediyoruz. Süreçlerimizin aksamadan, akışkan bir şekilde, müşterilerimizi memnun edecek şekilde hayata geçmesini hep birlikte sağlıyoruz. Aynı şey dağıtım ağımız için de geçerli. HepsiJET'imiz var biliyorsunuz, göz bebeğimiz. Onun da doğru şekilde dağıtım yapabilmesi için hem onlar hem diğer kargo firmalarında taşımacı sayımızı bu döneme mahsus olmak üzere 1000 kişi artırıp 3500 kişilik büyük bir ağa kavuşuyoruz. Toplamda böyle taşımacıydı, çalışanlarımızdı, öğrencilerimizdi diye baktığınızda 10.000 eve ekmek giriyor. Bu çok önemsediğimiz, emeği kutsal bulduğumuz, birlikte arkasından mutlu olduğumuz bir destek ülkemiz ekonomisi için.
Peki bu 10.000 kişinin içerisinde başka lojistik operasyon merkezleri de var mı? Çünkü Anadolu'ya da açtık demişti Metehan Bey.
Tabii şöyle düşünün, HepsiJET, HepsiJET ve HepsiJET X-Large hizmetleriyle tüm Türkiye'de, tüm illerde ve ilçelerde hizmet veren bir yapı. Aynı zamanda önemli illerde transfer merkezlerimiz var. 6 ilde depomuz var. Bütün bunlara baktığınızda hem taşımacı gücü hem Hepsiburada'nın merkez ekipleri hem operasyonlardaki ekiplerimiz diye baktığınızda bu dönemde tüm hepsini kapsayan bir sayıya ulaştığımızı söyleyebilirim.
Peki son olarak şunu sormak istiyorum. Kasım ayında ekstra olarak kaç kişilik bir ek artış oldu çalışan sayısında?
Yaklaşık 4000 diyebiliriz. Bütün operasyonla, dağıtım ağıyla, kuryelerimizle diyebiliriz. Onun dışında da mevcutta bizim yürüttüğümüz temel hizmetlerimiz, şirketlerimiz diye baktığınız zaman zaten 3500 kişiye varan bir yapımız var. Ama Kasım bizim için çok özel. Şöyle söyleyeyim, 250 milyon trafik aldığımız, geçtiğimiz hafta 11-11'de 2 milyar lira bir günde satış yaptığımız, 100 binden fazla satıcıyla birlikte çalıştığımız, müşterilerimize sunduğumuz bir platformdan bahsediyoruz. 7/24 çalışan son derece aktif, dinamik, inanılmaz bir ortamda el ele kol kola çalışıyoruz iş ortaklarımızla.
Değerli bilgiler için çok teşekkür ediyoruz. Bu Kasım yoğunluğunda Hepsiburada'nın bu herkesin merak ettiği operasyon merkezini, lojistik merkezini gezdik. Sadece operasyon ve lojistik olarak değil, insan kaynağı taraflarını da konuşmuş olduk. Görüşlerinizi, yorumlarınızı, sorularınızı aşağı bekliyorum arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Size de cevaplar için çok teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Ayağınıza sağlık. Birlikte inip çalışabiliriz isterseniz. Bugünün kalanında bizlerle birlikte olabilirsiniz.
Biz bir kargo yolladık ama bir tane daha yollarım. Sıkıntı yok.
Harika, süper.